Nasıl yapıştın sen? Niye böyle yapıyorsun ya? Geç lan. Kereteye bak. Çocuğum. Deli misin lan? Aspirin hapı mı yuttun? Yürü. Kuzum. Hadi yaşa da gel bakayım. Yapıştırdık bir tane daha. Cem. Şimdi bak şu direkt suya ışıtmayıp da şu ana şeyi buraya alınca sıkıntı yok. Anladın mı? Buna aldanma. Çift Cem çift. Cem çifter çifter Cem. Hay maşallah. Evet.
Hay maşallah.
Evet.
Abi kütür kütür kafa attı ama.
Çok güzel. Ya özlemişim ben bu sporu Cem. <laughs> Hay maşallah.
Hadi rastgele abi.
Hay maşallah. Evet, Rabbime ne kadar şükretsek azdır. İkisi de gerçekten çok güzel balıklar. Hadi bakalım şimdi. Işığımızı söndürüp devam edelim.